Antalya'da vektörel mücadele on iki ay boyunca aralıksız sürüyor. Büyükşehir Belediyesi on dokuz ilçede devam eden çalışmalarıyla halk sağlığını korumaya devam ediyor.
bin altı yüz personelle çalışıyoruz ve yaklaşık olarak da iki yüz tane araçla çalışıyoruz. Şimdi e, mevcutta uygulamamız kış ve yaz uygulaması olarak kendi içerisinde iki gruba ayrılıyor. Kış uygulaması özellikle larva mücadelesi şeklinde gerçekleştiriliyor. Yaz uygulamamızsa hem larva mücadelesi hem de uçkun mücadelesi şeklinde temelde iki gruba ayrılıyor. Personellerimiz biyolojik kimyasal e, ilaç uygulaması yönetmeliği çerçevesinde her yıl düzenli bir biçimde eğitimden geçiyor. Ama sistemimize yeni katılan personellerimiz için döngü beklenmeksizin düzenli bir şekilde Sağlık Bakanlığı tarafından açılan eğitimlerden geçirilmektedir efendim. Mevcut olan ürünlerimiz Dünya Sağlık Örgütü tarafından onaylandıkları için herhangi bir şekilde toksik etkilerinin insan üzerinde zararlı bir oluşuma sebebiyet vermeyeceği öngörülmektedir.
Çavuşundan da elemanına varana kadar ilaçlama sonsuz olarak güzel gidiyor.
Genelde haşere, hamam böceği falan olduğu zaman ya da sivrisinek olduğu zaman aradığım zaman hiç geri çevirmiyorlar, direkt geliyorlar. Ve geldiklerinde de güler yüzlüler, hemen arıyorlar, ablacığım biz geldik, bilginiz olsun diye.
Antalya için çalışıyoruz.